Biz canlıları severiz, akan su hayattır deriz.
Biz canlıları severiz, akan su hayattır deriz. Vurmayın kelepçeler, özgür aksın dereler, denizi görebilsinler. Vurmayın kelepçeler, özgür aksın dereler, denizi görebilsinler.
Fırat, Dicle ve Munzur'una, Akdeniz'de Bergama'na.
Fırat, Dicle ve Munzur'una, Akdeniz'de Bergama'na. Vurmayın kelepçeler, özgür aksın dereler, denizi görebilsinler. Vurmayın kelepçeler, özgür aksın dereler, denizi görebilsinler.
İsyandadır Karadeniz, satılık değil deremiz.
İsyandadır Karadeniz, satılık değil deremiz. Vurmayın kelepçeler, özgür aksın dereler, denizi görebilsinler. Vurmayın kelepçeler, özgür aksın dereler, denizi görebilsinler. Vurmayın kelepçeler, özgür aksın dereler, denizi görebilsinler. Vurmayın kelepçeler, özgür aksın dereler, denizi görebilsinler.